Merhaba arkadaşlar, bugün Roblox T V'yim. Bakalım kimler inanacak. Hemen bakalım. Bugün yanımda iki tane hayr hayranım var. Bunun adını bilmiyorum da. Bu da gene Volkancığımız var. Bakalım. Hazır olsun hemen. Aa, sen kanalıma abone misin? <laughs> Volkancığım abartma istersen de neyse. Neyse. Tamam, bu inandı. İlk kişimiz inandı. Bu hayrandı neyse. Motorum nerede motorum? Güzel motorum. Arkadaşlar bunu hiç göz aldırmayın. Çok delidir kendisi, haberiniz olsun. Neyse ev almayayım da görürler. Evet arkadaşlar, sadece bir kişiyi inandırabildik. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Nereye çıktı?